Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Herkes Hanker çiftinden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar bekliyor. Tabii ki ayrılık haberlerinin yalan olmasını bekliyoruz. Herkes sadece menajerin böyle istediğini ve bunun için fotoğrafları Instagram hesabından kaldırdıklarını düşünüyor. Bakalım çiftimizden açıklama ne zaman gelecek? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.